iki ya da on üç yaşında falandım sizinle ders almaya başladığımda. Küçüktüm çok. Ben e, ilk akademik olarak şan eğitimi almaya sizinle başladım.
Evet.
Daha öncesinde keman dersi de alıyordum. Operanın ne olduğunu Çağrı Hoca ile görmüş oldum aslında. Müthiş bir sesi vardı, böyle hayranlıkla dinliyordum. <laughs>
Öyle bir mutlu oluyor ki insan. Yani öyle duygulanıyorsun ki bir öğrencinin sonuçta bir yere varıyor ve o vardığı noktaya ulaştıracak ve ulaştırmış olan sensin. O mutluluğu hala unutmuyorum yani. O yüzden İrem teşekkür ediyorum. O hatır, hatırlatıcı mesaj beni çok mutlu etmişti. Ceyda, hemen seninle bir ufak devam edelim. Sen neler yaptın? Ne yapıyorsun?
Merhabalar herkese. Ben e, sizinle aslında üniversitede okurken tanışmıştım.
Evet.
E, genetik okuyordum o zamanlar. Şimdi mezun oldum. Müzikte ilk şan eğitimi ben de sizinle aldım. Keman çalıyordum öncesinde. <laughs> Benziyoruz bayağı. Sonrasında işte size de dediğim gibi hani Covid bitince derslere de devam etmek istiyorum. Biraz hala böyle şanda geliştirmek istediğim alanlar da var kendimi. Öyle.
Bunlar arasında işte Güldeniz, sonra Ceyhun Bey, sonra Nazlı işte derken Işıl Hanım yeni gelecek inşallah aramıza. <laughs> Bir türlü vakit bulamıyoruz. O kadar yoğunum ki. Ama konuşacağız.
Olacak inşallah. İnanıyorum olacak.
Konuşacağız onu. <laughs> Begüm, sen ne yaptın? Sevgili Begüm, neler yaptın? Şöyle kısa geçersen. Dalgıçtın zaten, biliyorduk. <laughs> Ben biliyordum da kimse bilmiyor bu arada.
Peki.
Evet, sen anlat bakalım.
Şu anda o seçmeni oldum. Ee, sizinle şan dersi alırken o sırada Aslı Hoca'yla da keman dersi alıyorduk zaten. Ee, İrem'le aynı zamanda tahmin ediyorum. Onun dışında keman çalmaya devam ettim. Koç Üniversitesi'ndeyim şu an. Kimya Biyoloji Mühendisliği. Ee, onun dışında öyle. Yani üniversiteyi bitirmeme bir yarım dönem falan kaldı. Öyle.
Ne güzel, herkesi böyle ufacıkken tanıyorum ve şu anda bir birçok şeyi başarmışsınız. Ya çok güzel bir şey bu. Güldeniz Hanım, sizinle ufak bir devam edelim peki.
Ee, selam herkese.
Evet.
Güldeniz ben. Ee, işte dört sene oldu Barcelona'da yaşıyorum. Önceden İstanbul'daydım, işte çalışıyordum vesaire. Ee, müzikle bağım ya yani çok küçükken hani şeydir ya böyle işte o tarağı alıp şarkı söyleme hikayesi. Bende de öyleydi. <laughs> Hatta böyle hatırlıyorum yani altı yaşında böyle düğünlerde falan söylüyordum.
Buyurun.
Ee, akraba düğünlerinde hadi sen de söyle diye. <laughs> Sonra hep böyle Tabii benim sayısal yönüm iyiydi. O yüzden işte Anadolu Lisesi, Fen Lisesi, ondan sonra e, İTÜ İşletme Mühendisliği derken hep müzik böyle ikinci planda kalıyordu.
N T'de de vardı değil mi?
E, var, hı hı, var.
Birkaç albüm, e, klip falan.
Aynen, single'lar var.
Evet.
E, Çağrı Hoca'yla da tanışmam şöyle oldu. Ben e, yani hep böyle zaten kendim şanla ilgili bir şeyler karıştırıyordum ama daha çok bana e, yani böyle bariz hatalarım var. Onları düzeltecek birine ihtiyacım vardı. Yani şan hocası değil ama bir vokal koçun aslında. Hani şu işte şarkı söylerken şurasını şöyle yapsan daha iyi olur, bak burada şöyle hataların var gibi. E, o anlamda çok doğru birini bulduğuma inanıyorum. O yüzden de çok mutluyum. İki ay oldu. E, iki ayda sesimde böyle bayağı bir değişme var. E, gruptakiler de fark ediyorlar hocam. Bu hafta bayağı şey yaptılar. <laughs> Bizim Kanuncu Bulgar <laughs> Kanunu böyle şey yaptı. Şarkıyı söyledikten sonra böyle bir de şeydir, Bulgarlar biraz böyle sinirlidirler falan, duyguları yüksektir. İşte bu, işte bu falan diyor. Sonunda diyor ne duygu falan diyor böyle.
Güzel.
Madre mia. Ondan sonra ben de şey yaptım. Ben de böyle Allah Allah çocuğa bir şey mi oldu falan. <laughs> Dalmıştım çünkü şarkı söylerken. Ondan sonra hocam şey, insanlar da fark ediyorlar. Böyle çok çok mutluyum yani, çok teşekkür ediyorum. O yüzden e, aynen.
Ne mutlu.
Tizlerde böyle bağırıyordum.
Ne mutlu.
İşte e, e, çok yanlış yerlerden çıkıyordum. E, şimdi mesela sesim tam böyle yerine oturmaya başladı. E, artık oynayabiliyorum sesimle.
Evet ve
E, o yüzden
bu etkileşimi Zoom üzerinden alabiliyor olman da e, bizim için muazzam bir şey.
hı hı.
Çünkü online bir eğitim içerisindeyiz ve karşılıklı bir şeyleri anlatabilmek ve an, alabilmek de çok kolay değil. E, ama bunu çok güzel bir şekilde işliyoruz e, karşılıklı olarak ve en önemlisi de hani bir senkron ayarsızlığı var biliyorsunuz ki Zoom'larda, işte online eğitimlerde, şunda bunda ve biz bunu çok iyi bir şekilde adapte ediyoruz. Yani İnşallah da bu şekilde daha da ileri seviyelerde artık hologram mı olur? Hani yanınızda falan mı beliririm? Nasıl olur bilmiyorum. <laughs> Güzel bir hale gelir umarım. Ceyhun Bey, size gelelim. Ufak bir bize e, neler yaşadığınızdan, neler e, yapabiliyoruz, bunlardan bahseder misiniz?
Merhaba, ben Ankara'da yaşıyorum. kırk üç yaşındayım. Galiba en senior benim burada. E, müzik, yani ben de tabii Çağrı Hocam biliyor, diğer arkadaşlara anlatayım ufak ufak. Yani rahmetli annemin söylediği kadarıyla kanepenin kenarına böyle tutunup zor ayağa dikilirken na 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 diye İstiklal Marşı söyleyerek ilk müzik hayatımı o zaman başlamışım şarkı söylemeye.
Ee, ses tonum bir bariton, yaş ilerledikçe daha koyulaşıyor tabii ki. Daha genç yaşlardayken e, tenoral seslere daha e, yakın bir baritondum. Şu anda da gerçi Çağrı Hocam'la çalışmaya başladıktan sonra ses tonum da en azından konuşma yerim bile değişti daha bir derste. Benim asıl sorunlarım yıllarca hep duyduğum şarkıcıların e, birebir aynısının taklidini yapmaya çalışmaktı, kendim olmak yerine. Tabii sahneye çıkınca çok eğlenceli oluyor. Kızlar çok etkileniyor. O zaman saçlarım da vardı, gençtim. Bu arada bilgisayar mühendisiyim. Bir Amerikan şirketinde de uzaktan çalışıyorum şu anda. Haftada bir günde şu anda Çağrı Hocam'la e, çalışıyoruz. E, benim için anlamı ne? Şimdi öncelikle vokal aralığımın ne olduğunu öğrenmem lazım. E, doğru aralığın, beni yormadan uzun saatler şarkı söyleyebileceğim aralığın ne olduğunu öğrenmem lazım. Çünkü şöyle bir şey var. Mesela bir tane şarkı söylemek için çıktığım zaman işte Levent Yüksel'in tonundan Yeter ki Onursuz Olmasın Aşkı da söylüyorum. Ama bu yarım saate kırk dakikalık bir performansa çıktığı zaman bir bariton olarak bu tonları zorlamamam gerekiyor. E, dolayısıyla e, sınırlarda şarkı söylemektense e, rahat aralığımı, sesimin e, şey yaptığı, rahat söylediğim aralığını bulmaya çalışıyorum. Diğer taraftan da şunu yapmaya çalışıyorum. Yıllarca hep bu ses benzetme alışkanlığım gırtlakta, şurada sinüslerde sıkıştırma gibi kötü alışkanlıklar yarattı bende. Bunları da çözmeye uğraşıyorum. Ee, konuşma tonumdan anlaşıldığı üzere hemen bir ders bile çok etki yarattı. Ee, şimdi artık daha önde konuşuyorum. Gırtlağımı hırpalamıyorum, diyaframdan nefes alıp veriyorum. O yüzden de çok daha e, kontrol sahibi oldum bir derste bile. Şimdi inşallah önümüzdeki birkaç ay boyunca Çağrı Hocam'la devam edeceğiz diye umuyorum. Yani bu saatten sonra popstar olmak falan gibi bir niyetim yok tabii ki. E, zamanında o şansları teptim. E, Çağrı Hocam benim e, kronik rahatsızlıklarımı e, o kadar net bir şekilde şu anda yerine oturttuk ki e, daha doğrusu çözmüş değiliz ama teşhisini koyduk diyeyim. E, ufak ufak artık onları yok etmeye çabalıyoruz. E, çok daha güzel yerlere, daha özgün bir şekilde şarkı söyleyip gelebileceğime inanıyorum.
Nazlı senle devam edelim. Sonra Zakir senle devam edelim. Bakalım Nazlı neler söyleyeceksin bize? Geçiyor zamanın bizle online eğitimde.
<chuckles>
Ee, Hocam ben e, daha yeni başladık zaten. Yani o yüzden çok fazla bir şey e, ekleyemeyebilirim. Ama şöyle söyleyeyim, ben e, müziğe lise hayatımda başlamıştım ve e, yani benim için çok ayrı bir yeri de var açıkçası. Hani söyleyeyim işte sahnelerde çıkayım falan, tamam bunları istiyorum ama söyleyebilmek benim için farklı bir hissiyat. Yani oksijen almak gibi bir şey, <laughs> yaşam kaynağım. E, liseden beri uğraşıyorum bundan dolayı. E, ben ilk başladığımda sesleri hiç duymuyordum. E, yani belki de böyle e, bir süre ders alarak, e, uzun süre hatta ders alarak belki de bunu oturtmuş olabilirim. E, işte tonları vermeye başladım zamanla. Belki ses aralığımı genişletmiş olabilirim ama yani hiçbir zaman tam anlamıyla söyleyememiştim ve artık zaten kafayı yiyecek <laughs> durumdaydım. Yani ancak şu anda, yani altı yıl bunun için emek verdim ama ancak şu anda bir ilerleme kat edebildiğimi düşünüyorum sizinle birlikte. E, çünkü ya her zaman egzersiz yapmıştım. Şu anda e, gerekli zamanlarda egzersiz yapıyoruz. E, çoğunluk olarak söyleme ağırlığıyla beni çalıştırıyorsunuz. E, yani vokal koçu tarzında. Ve hani ben ilk defa gerçekten ihtiyacım olan şeyleri karşı taraftan aldığımı hissediyorum. E, verdiğiniz zaten şeyleri fazlasıyla yapmaya çalışıyorum. E, birlikte ders yapmaya <laughs> başladığımızdan beri bir tık daha fazla söylüyorum. Hatta derste hani söylemeye çalıştığım şarkıların üstüne de duruyorum. Kendi kendime söylemeye çalışıyorum. Ee, bazen bende şey farkındalığı da oluştu şu arada. Ee, mesela sizin derste örnek gösterdiğiniz şeylere ben şu an şarkı dinlediğim zaman hani farklı şarkılarda da bunlara da dikkat ediyorum. Aa hani burada böyle bir şey yapmış gibisinden. Ee, öyle çalışıyorum. Ee, benim de gene albüm gibi bir <laughs> hayalim yok ama e, ya birinin arkasında, yani ünlü bir ismin arkasında back vokal olmak gibi bir e, hayalim var olursa inşallah. <laughs> Bilmiyorum sesim müsaade edecek mi ama benim bu şekilde e, daha da iyi olacağımı ben düşünüyorum sizinle <laughs> çalışarak. Daha yolun çok başında olduğumu hissediyorum. <laughs> Bu kadar.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Çok naziksin, sağ ol. Ee, inşallah her şey e, herkesin istediği gibi olur. Evet Zakir, e, şöyle az zamanımız kalmışken sonra Işıl Hanım'a da biraz söz vermek istiyorum. Ee, evet, bir de seni dinleyelim. Neler gelişti hayatında? Neler yaptın?
Herkese merhabalar öncelikle. Herkese iyi akşamlar.
Yani e, müzikle ilk ilkokulda tanıştım ben. E, birinci sınıf, ikinci sınıfta falan tahtaya çık şarkı söyle gibi. Üçüncü sınıfta e, müzik dersi aldığımda en sevdiğim ders tabii ki de müzik dersi oldu. E, o zamanlar üçüncü sınıftan itibaren söz müzik yazmaya başladım. E, bunun için sağ olsun ilkokuldaki müzik öğretmenim bana çok destek oldu. E, sekizinci sınıfa kadar bu şekilde devam ettim. Daha sonrasında e, benim hayatımda aldığım en güzel ve en büyük hediye e, bir gitar hediye etti ilkokul hocam. Daha sonrasında e, İstanbul'da İSMEK gibi kurs veren e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı yerler var. Orada gitar derslerine başladım. Bir sene içerisinde e, gitar sertifikamı aldım. Daha sonrasında dedim ki hani ben e, sadece gitarla, enstrümanla kalmamalıyım. E, sesimi de bu yönde geliştirmem gerekiyor dedim. Ondan sonra e, sizinle tanıştım. iki bin on beş yılında. Şan derslerine başladık. Ben şarkı söylediğimi zannediyordum tabii ki. Sizle tanışana kadar. O süreçten sonra e,
Öyle bir söyledin ki ben hiç e, neyse devam. Evet.
<laughs> e, ondan sonra zaten benim hayalimde tabii ki de bir single çıkartmak, bir albüm çıkartmak gibi bir şey vardı. Bunun için tabii ki de yardımcı olduğunuz, çok desteğiniz oldu. Çok sağ olun. Böyle bir şeyi başardığımız için ben çok mutluyum. Şan dersleri benim için çok önemliydi tabii ki de. E, bu şekilde e, ondan sonra tabii ki de şeye başladım. E, mix mastering, işte aranjesi olsun, kayıt teknolojileri falan olsun. Bunlar üzerine e, başladım. Şu anda öğreniyorum. Geliştirmem gereken, öğrenmem gereken çok şey var. Şu ana kadar iki tane single e, çalışması gerçekleştirdim. Kendi yaptığımda tabii ki siz, sizin de bir desteğiniz çok büyük.
Ya ne kadar güzel. İşte e, hani bunları duymak çok güzel. Bir de yapılan işleri tekrardan hatırlıyor olmak da çok güzel. Yani çok uğraştığını biliyorum senin mesela. E, geçmişten bugüne çok fazla e, zaman harcadın kendine. Şimdi Işıl Hanım, öncelikle hoş geldiniz aramıza demek isterim. Sizin de sizin de söyleyeceğiniz birkaç cümle bir şeyler varsa, daha yeni başlayacaksınız.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Başlamadık o yüzden. Buyurun.
Evet. Hı. Ee, ben diğer arkadaşlar gibi e, şanslı olmadım. Ee, İran'da yaşadım e, liseyi bitirene kadar. E, gizli bir şekilde müzik bölümünün sınavına girdim. Ailem doktor olmamı istiyordu çünkü. E, ve e, müzik öğretmenliği İzmir'e yerleştik biz İran'dan gelince bu arada. E, benim de dayım e, vardı Van'da. Annem dedi ki Van'da oku o zaman dedi. Dayın orada dedi. Ben Van'ın bile neresi olduğunu bilmeden e, oraya gittim. E, ve şan okumayı planlıyordum. Fakat e, şan hocasının sesi çıkmıyordu. <laughs> Öyle olunca piyanoyu seçtim. E, İran'da da ortaokul yıllarında şan, e, piyano dersi almıştım.
Ondan sonra o şekilde piyano dalında ilerledim. E, şimdi piyano hocasıyım. E, üniversitede çalışıyorum. E, öğretim üyesiyim. Fakat e, hala e, bir türlü sesimi geliştirme imkanı bulamadım. Araştırma görevlisi olarak doktora yapmaya gittiğimde şanı seçmek istedim. Dediler ki biz seni piyano hocası olarak aldık. Öyle o piyanodan mezun olacaksın dediler. Ve bir şekilde yapamadım yani. E, ama her zaman şarkı söylerdim. Şarkı söylemeyi çok e, severdim. E, hala da devam ediyorum aynı şekilde. Sonra size ulaştım. Benim kardeşim de şancı. E,